Evet çocuklar. Akşam eve gittiğinizde hangi programlara bakıyorsunuz? Ben. Cemal hangi programlara bakıyorsun? Ben Neye bakıyorsun? Öcüler olsun. Öcülere bakıyorsun. Korkunç filmlere bakıyorsun. Evet o, ben. Çok korkuyor musun? Evet o, Fatmacan, sen? Kırık kalpler. Kırık kalpler. Birkan <laughs> sen niye bakıyorsun? Tek Türkiye. Tek Türkiye'ye bakıyor. Aycan? Adana'ya bakıyor. Adana'ya bakıyor. Devran? Ben arkası bakarlar. Peki bir büyü, büyüğüne ne olacaksın Devran? Polis. Polis olacaksın. Gonca? Ben ölümsüz kahramanlara. Ölümsüz kahramanlara bakıyorsun. Evet Emir Ali. Sen neye bakıyorsun? Polat'a. Polat'a bakıyorsun. Oğlum bu yaşta Polat'a bakmak bak ileride sorun yaşarsın ha. Örtmen sonunu düşünen kahraman olamaz. Öyle diyorsun.